Bize merhaba arkadaşlar.
Değeri başkaysa.
Bugün büyük babanın evinden kaçacağız. Hadi başlayalım o zaman. Bakalım ne diyormuş buradaki kişi. Büyük baba tıpkı karısı gibi edildi. Hadi buradan kaçalım. Tamam, hadi bakalım. Hoppa. Normalde ben büyük. Normalde büyük annenin evinden kaçacaktım. Neyse zaten burada olacağız çünkü tuvaletimizi aldık. Büyük baba evinde çöp topluyor. Belki bir lavabo deliği bulmaya çalışın.
Dana kuşbaşının kilosu üç yüz on dört lira doksan
Ay, iğrenç yere basmayı sevmek istemedim de geri basmaktan.
Sepetiyle yüzlerce restoranda geçerli bir ye bir hediye fırsatlarıyla
Ha. Bakayım, aynen burada vardı. Buradaydı. En son onu nasıl? Ya? Burada da.
Bir alana bir hediye.
Hmm.
Hemen sipariş ver.
Olduğu yerde yok yani. Bir dakika. Büyük baba. Ah, tamam.
Daha iyi temizler.
Abi öldük. Olamaz, yandım yandım ya. Arkadaşlar bu arada bu video uzun olacağı için arada bir durdurup yapacağım.
Aradığın güç içinde. Supradyn her gün yanında.
Petimizi alalım.
Supradyn Focus, multivitamin, mineral, ginseng ve zeytin
İşte ben bunu eliyle oynamıştım ama. Oynarım diyecektim de öldük yani, neyse. Hadi hemen şuradan geçsek. Sonra
Kilosu yüzde yirmi üç indirimle dokuz lira doksan.
metal metal. Aa, arkadaşlar. Bir kere bu da arkadaşlar en iyisi ben biraz daha zorlandığım yerlerde. Neyse arkadaşlar ben bir dakika videoyu durdurayım. Burayı bitireyim geleyim. Evet arkadaşlar ben oyunu bitirmemişim çünkü checkpoint'imizi alamadık. Burayı da bitirmemiz lazım. Ben arkadan gelen seslerden dolayı çok özür dilerim. Ama niye? Ha, G varmış.
Farklı bölgelerine özel Bepanthol Derma ailesi.
Aa, bu G olmadı. Üzülecektim yani Gamze.
Bepanthol Derma.
Ha. Ne diyor? Çıkmaz gibi görünüyor. Gizli bir kapı bulmak için tıklayın. Tabii ben burayı biliyorum tabii ya. Ha, aç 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 aç.
Macunun yeterince iyi.
Hadi. Dünyanın çekirdeğinin içindeyiz. Kadeh kaldırmadan önce buradan çıkalım. Tamam çıkalım da. Abi çıkınca ne olacak? Bunlar bizi geçtiler abi. Kaç kaç kaç. Biraz hızlı olalım. Onlarla mı beraber mi? Arkadaşlar lütfen bana hesabınızı yazın yorumlara. Ben okuyayım. Roblox'ta sizleri istek atayım. Abi ne gülüyor? Şimdi Arapça bir şeyler yazıyor. Ben neyse buna bir şimdi bize Arapça bir şey yazardım ama. Neyse takipçim yani. Değil. Heh. Arkadaşlar lütfen hesabınızı yazın. Ya böyle oyun olmaz olsun, ben burayı bitirip geliyorum arkadaşlar. Ah. Bekleyeyim, bitirip geleyim. Evet arkadaşlar bitirdik. Şimdi biz buraya çık. Böyle böyle çıkmaz.
Bir yol buluruz sevdiklerimize en iyisini vermek için. Ama çamaşır makinemiz her zaman en iyi sonuçları vermeyebilir.
Evet, çok kolay lan bu.
Çalışarak kumaşı ve makinenin derinliklerine iner, kir ve kötü kokuları giderir.
Bunları değmeden gidelim bakalım.
Mükemmel temizlik için Persil Jel'e geçin.
Arkadaşlar duyuyorum insanlar ölmeye başladı. Ay. Şuradan birine girmişler ama acaba hangisi? Böyle o kadar merak ediyorum ki. Tabii bir ölmesek ben burayı yine aşıp geleceğim galiba. Durdurup neyse. Burada durdurmak istemiyorum. Şöyle bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar en iyisi ben bunu durdurayım, ne yapayım?
kırk beş dakika. Uzun uzun çiğne, gülümse, özgüvenini tazele.
Abi şöyle tamam şöyle falan yapacağım. Çözdüm çözdüm, bu sefer yapacağız.
C, D vitaminleri ve çinko seni de bağışıklığını da desteklesin.
Buna gitmek istiyorum. Vallahi doğru. Kırmızı demeyeceğiz.
Hafta sonuna özel soğanın kilosu şok uyguna.
Çünkü başımıza abi burada gidebiliriz. Adımlara dikkat et, zemin lav. Zemin lav oynuyoruz. Güzel. Ben böyle bir oyun oynamıştım. Tabii o zaman da hesabım premium muydu arkadaşlar? Şimdi hesabım kapandı tabii. Lan şimdi ben senin var ya.
Özgürce rengarenk giyinmek isteyenlere su ve toz relax polimer
Arkadaşlar bu arada ben oyuna iki bin yirmi iki yılında oyunda premium aldım.
Nasıl sabır. Arkadaşlar ben buraya geçip geleyim. Arkadaşlar şöyle ben bir hile buldum. Bu hileyi sizlerle göstermek istiyorum. Oynayınca siz de yapın diye. Bakın kuş geldi. Açıyor bir dakika. Ya böyle değmeyin ama oyun. Arkadaşlar ben konsantrasyon olamıyorum yani. Bir bir yere daldığım için oyunu tam oynamakta zorlanıyorum.
Rahatla hafiflik, artı güneş, artı sevdiklerin, eksi laktoz.
Şu anda dişim çok kötü ağrıyor.
Yaptığı şişkinlik, artı içim rahatla kolay sindirim. İçim rahat laktozsuz sütle.
Yani size böyle duruyorsa durmuyorsa arkadaşlar demek ki bende öyle olmuş. Evet, bitirdik. Güzel. Aa, büyük babanın ağzına göreceğiz. Ay bu arada adam ne demiş? Büyük babam çıldırmadan önce çok kullanışlı bir de adamdı. Acaba nasıldı? Çok merak ediyorum büyük babasını. Nasıl oldun? Oha lan. Arkadaşlar şimdi büyük babanın ağzına giriyorum. Gireceğiz. Burada bak bak. La. Yedi biz arkadaşlar. Aa! Ağzına diyor. İçeride mahsur kaldık. Büyük babanın geğirmesini um- umalım. Heh. Arkadaşlar benim bunlara değmeden geçişim lazım. Ve iğrenç bir mideye doğru gidiyoruz. Ama mideye doğru gidiyoruz arkadaşlar. En iğrenç ve sevmediğim şeylerden biri. Evet, mideye gelmek üzereyiz. Abi. Lan. Lan arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun olur sandım da sizlerle birlikte olmayacak galiba.
Bebek olmanın nasıl bir
Çünkü sizler eğleneceğiz. İşte mideye geldik. İğrenç. Babamız, büyük babamız. Sen ne yedin böyle büyük baba?
Yeni Prima Premium Care,
Baba. Ay iğrenç. Burada ölmeyi hiç sevmiyorum.
kupkuru tutar.
Arkadaşlar ben bunu daha kanalı açmadan önce premium hesabımda hileyle oynadım.
Numaralı cilt korumamıza güvenin.
Neyse girdik. Ay iğrenç. Ya tam girdik diyecektim de girememişiz. Girdik bu sefer eminim. Arkadaşlar ben bunu çok iyi bir hileyle oynadım. Oyun bitti mesela buradan gidemiyoruz ama oyunu bitirdik sizlerle.
Anne olmak nasıl bir şeydir?
Çok güzel.
En berbat, en muhteşem bir en zor aşaması galiba duygusal olarak tüketmek.
Ne yapalım? Ne işe yarıyormuş? Oo. Siz için. Aa, arkadaşlar bunları sizlerle oynamak istiyorum. Bakalım. Oo, sarı yol.
Büyük endişelerin ve zamanla
Aa, sarı yol çıkmadı. Bir de kırmızı yolu deneyek.
harmanlanmış hali.
Ha, kırmızı yolumuz çıktı.
Hem orada hem yanında olacaksın hem de izinsiz girmeyeceksin.
Bir de yeşil yol.
Ekmeğe gideceğiz.
İyi. Gitti halim varsa gör.
Hoppa. Hoppa.
Ben yüzünü unuttum. Yani resimlerden hatırlıyorum. Yüzü gözümün önünden gitmiyor ki.
Aa, arkadaşlar ben burada kapatıyorum. Hoşçakalın.